Kalp Yarası yeni bölümde neler olacak? Ferit ve Ayşe ayrılacak mı? Hande'nin yeni oyunu ne? Adnan ve Vediye arasında eski bir kalp yarası mı var? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Siz de Kalp Yarası dizisinin yeni sezonda da devam etmesini istiyorsanız beğeni ve yorumlarınıza destek olun. Yayınlanan bölümde Ferit ve Ayşe birbirlerine olan aşklarını kendi içlerinde kabul etmiş olsalar da henüz birbirlerine itiraf edemediler. Özellikle araba içindeki sahnede kahramanlarımızın iç sesleri her şeyi ortaya dökmüş oldu. Tam birbirlerine aşklarını itiraf edecekler mi derken ayrılık kararı ise sevenlerini üzdü. Yeni bölümde Ayşe ve Ferit'in ayrılık kararı ile imtihanlarını ve üzüntülerini izleyeceğiz. Alınan bu ayrılık kararı iki tarafı da derinden sarsacak ve Ayşe de Ferit de aşk acısı çekmeye başlayacak. Çekilen bu aşk acısı aslında yeni bir aşkın hem de tutkulu bir aşkın başlangıcı olacak. Yeni bölümde aşk dolu bakışmalara ve sitem dolu sözlere şahitlik edeceksiniz. Hazır olun. Ferit ve Ayşe evliliğinin bitmesini bekleyenler hiç heveslenmesin çünkü bu evlilik hızla gerçek bir evliliğe dönüşmeye başlıyor. Fakat Hande pes etmeyecek. Babasının desteğiyle Yaman'la yaptığı işbirliği Hande'ye yeni intikam kapıları açacak. Artık Hande daha tehlikeli bir yol izlemeye başlayacak. İlerleyen bölümlerde Ferit ve ailesi Yaman ve Hande'nin hırsı yüzünden şirketlerini kaybetmekle karşı karşıya kalabilir. Yayınlanan son bölümde Adnan ve Vedia'nın dertleşmesi kafalarda soru işareti yarattı. Adnan'ın kardeşi İhsan'la evli olan Vedia eski bir pavyon şarkıcısı ve Adnan'la derinlerde bir sır sakladığı çok belli. Adnan ve Vedia arasında geçmişe dayanan derin bir kalp yarası mı var acaba sorusu birçok izleyicinin kafasına takılmış durumda. Dizimiz hakkındaki düşüncelerinizi bize yazın. Yeni videomuzda buluşuncaya dek hoşça kalın.